Yaşadığımız bu büyük afetten dolayı milletimizin başı sağ olsun, geçmiş olsun. Bütün çok büyük bir felaket. Hepimizin içi yandı. Hepimizin yüreği yandı. Allah bir daha bizlere, memleketimize ve hiçbir memlekete, hiçbir ülkeye böyle bir afet, böyle bir acı, böyle bir deprem göstermesin diye diliyoruz. Hepimizin olduğu gibi Rizespor ailesi olarak da, Rize olarak da, Rizespor'u ben Rize olarak diyorum, biz olarak diyorum. Rizespor'da, Rizespor ailesi sen ben değil hepimiziz. Rize olarak, Rizespor olarak yapabildiğimiz maddi, manevi her türlü bölgede olmaya çalıştık. Elimizden gelenleri yine de yapmaya çalışıyoruz. İnsanlık vazifesi gereği. Önümüzde yarın maçımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi inşallah eksiksiz olarak yarın sahada görmek, Samsun'da görmek istiyoruz. Bizim çok önemli bir maçımız. Çok önemsiyoruz. Şampiyonluk yarışında rakibimiz. Çok hazırlandık. İnşallah dost ve sportmence mücadele edip galip gelmeye çalışacağız. Ve Süper Lig yolunda şampiyon olarak çıkmayı hedefliyoruz. İyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla bir sezon geçirdik. Yapabildiklerimiz oldu, yapamadıklarımız oldu. Yapmak istediklerimiz oldu, yapamayabildiklerimiz oldu. İlk sezon bazı transferler ettik. Bunların bazıları istediğimiz verimde oldu, bazıları olmadı. İşin başında şuna karar vermiştik. Biz popülist politika, popülist bir e, hareket izleyip işte ilk anda alkış alıp günün sonunu düşünmeyen değil, biz günün sonunu, işin sonunu hesap edip almış olduğumuz bu mesuliyeti Rize'nin, Rizeli'nin göz bebeği, Rizeli'nin sevdası olan Rizespor'umuzu günün sonunda en iyiye, en doğruya götürmeyi hedefledik. Çok düşündük, ince eledik, sık dokuduk.
Geldiğimiz noktada <coughs> ara sezonla devre arasında takip etmişsinizdir, ciddi transferler yaptık. Belki de Süper Lig dahil en fazla sayıda transfer eden biz mi olmuşuzdur? Yani bu bizim bu konudaki hırsımızı, isteğimizi, ne düşündüğümüzü de ortaya koyuyordur herhalde. Sizler de bunu takip ediyorsunuzdur. Transferleri takip etmişsinizdir ama şöyle e, kısaca bir yine ben anlatayım. Bunların her birinin çok zahmetli serüvenleri var. Bunları almak, getirmek, doğru mu, yanlış mı, bize hangileri lazım? Başarıya ulaşmak için doğru transfer hangisi? Birinci sezondaki transferlerdeki bazı yanlışların tekrar olmaması için. Ama gördüğümüz kadarıyla siz de takip ediyorsunuzdur. Transferlerimizin tamamına yakını çok isabetli, çok kaliteli transferler oldu. Hedefimizi şu anda kadromuzu bir güçlendirip Süper Lig'e çıkalım. Güçlü bir şekilde. Çıktıktan sonra da Süper Lig'de de tutunmayı değil, güçlü bir şekilde mücadelemizi sürdürmeyi hedefliyoruz inşallah. Devre arası yapılan transferlerle takımımız geniş bir kadro derinliğine ulaştı. Artık oyuncular kendi arasında çok ciddi bir rekabet oluştu. Her mevkide oynayacak oyuncular kendi içerisinde forma kapma rekabetine ulaştılar. Öyle forma e, bedava değil artık. Çok iyi çalışan, Rize'ye, Rizespor'a fayda verene verilecek. Şehrimizin, Rizespor'un, Rizesporluların, Rizespor'a gönül verenlerin bizden beklentisini biliyoruz. Bu sorumluluk çok ciddi bir sorumluluk. Bunun en az bizim kadar sizler de farkındasınız. Biz de bu ciddiyetin, bu sorumluluğun ağırlığının farkındayız. Ve inşallah bu sorumluluğu yüzümüzün akıyla ve başarıyla tamamlamayı hedefliyoruz. Biz her şeyden öte günün sonunda yaptığımız her işte hem vicdani hem ahlaki hem de bir Rizeli olarak işin doğrusunu yapmakta mükellefiz.
Hep beraber istişare edip yaptığımız her harekette hiçbir zaman şımarıklığa, aymazlığa, önemsememezliğe yol açmadan işimizi ciddiyetle yapıp işin sonunda evet şöyle oldu, belki böyle oldu ama yapılması gereken buydu, doğrusunu yaptık diyebilmeliyiz. Tabii ki arkadaşlar bu işleri yaparken bu işin bir de mali boyutu var. Ee, merak ediyorsunuzdur. Kulübün durumu nedir? İşte borçları vardı. Yeni transferler edildi. Ne aşamadayız? Nasıl dönüyoruz? Ne yapıyoruz? Kulübümüzün vadesi gelmiş, ödenmeyen hiçbir borcu yoktur arkadaşlar. Kulübümüzün borcu yoktur demiyorum. Vadesi gelmiş, ödenmeyen hiçbir borcu yoktur. Elhamdülillah borçlarımızı ödeyip oyuncularımızın, kadromuzun, ekibimizin hiçbirine borcumuz yoktur. Bunları gününde ödenmektedir. Bu durum da Türkiye'de çok kulüpte de yoktur. Bunu da bilmenizi isteriz. Rizespor elhamdülillah güçlü bir kulüp, büyük bir camia. Biraz altyapıdan bahsedeyim isterseniz arkadaşlar. Futbol altyapımızda U on sekizden U on dokuza kadar on bir farklı kategoride iki yüz on dokuz lisanslı, iki yüz kırk biri lisanssız olmak üzere toplam dört yüz altmış sporcumuz bulunmaktadır. Futbol bu. Tüm şeyleri demiyorum. Bugün biraz ağırlığı futbola verdiğimiz için. Futbol altyapımızda on sekiz antrenör, on dört yardımcı personel, yirmi bir tesis personel olmak üzere üç yüz elli, olmak üzere elli üç kişi görev yapmaktadır. Bunların yanında dördü Rize ilinde olmak üzere toplam on bir futbol okulumuz bulunmaktadır. Bu futbol okullarında da altı yüz elli sporcu eğitim almaktadır. Altyapıya önem vereceğimizi, Rize'nin gençliğini spora yönlendirmek için çaba sarf edeceğimizi belirtme, belirtmiştik e, yolun başında. Onun e, neticesi olarak neler yaptığımızı anlatmaya çalışıyorum. Sezon başından beri yürütülen projelerle Rize ilinde toplam iki bin sekiz yüz yirmi altı çocuğa ulaşılmış ve bu çocuklarımıza belirli tarihler arasında futbol eğitimleri verilmiştir.
Futbol altyapımızda çocuklarımızın gelişimi yalnızca futbol odaklı olmayıp çok yönlü bir gelişim modeli benimsenmiştir. Şimdi futbol, spor sadece sporlu olmuyor. Bunu ahlaki yönüyle, psikolojik yönüyle, pedagojik yönüyle irdeleyip yaptığımız işi her ne olursa olsun burada biz vitrin önünde işimizi yaptık deyip gitmek değil, işin hakkını vererek Rize'ye, Rize'nin geleceğine, gençlerine vicdanı olarak gerçekten doğrusunu yapmaya çalışıyoruz. Neden? İleride bizim sahaya çıkan ilk on birimizin on biri de Rizeli gençler olmasın. Benim gönlümden bu geçer. on bir tane oyuncumuz, on biri de Rize'nin yetiştirmiş olduğu altyapısından gelen evlatları olsun. Çok mutluluk verici bir tablo olur ve hayallerimizdendir bu. Son yıllarda altyapımızdan yetişen birçok futbolcu profesyonel liglerde forma giyerek Türk futboluna hizmet etmektedir. Bu sezon itibariyle ise altyapımızdan yetişen üç sporcuyu A takıma, dört sporcu ise milli takıma kazandırmanın mutluluğu ve gururunu yaşamaktayız. Amatör branşlar hakkında biraz bilgi vereyim sizlere. yirmi iki branşta otuz beş antrenör eşliğinde yaklaşık bin beş yüz sporcu ile Türk sporuna hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu faaliyetlerin tamamı ücretsiz olarak devam etmektedir. Farklı branşlarda otuz dört sporcumuz milli takımlara seçilip önemli başarılar elde etmiştir. Sizler takip ediyorsunuzdur. Madalya alan, Türkiye şampiyonluğu alan, dereceye giren birçok oyuncumuz oldu, sporcumuz oldu. Bu tabii bizi çok gururlandırıyor. Bu bizim için e, çok çok gurur verici, onurlandırıcı, mutluluk verici bir durum. Bizim ne Fenerbahçe, ne Beşiktaş, ne Galatasaray, ne de başka hiçbir kurumla hiçbir sıkıntımız, hiçbir kinimiz, hiçbir olumsuz fikrimiz de yok, düşüncemiz de yok. Biz ülkemizin böylesine büyük bir felaketten geçerken, o yazıda da belirttiğimiz gibi atılan gollere dahi sevinmeye utanırken, ülkemizin her zamankinden daha çok milli olmaya, bir olmaya, beraber olmaya, şahsım ve kulübümüz olarak ülkenin birliğine, beraberliğine bu kadar önem veren bir kulüp olarak bizim hassasiyetimiz asla büyük kulüplerin hiçbirine değildir. Kaldı ki hepsiyle de bizim iyi diyaloglarımız vardır.
Taraftarıyla da iyi diyalogumuz vardır. Kulüpleriyle de iyi diyalogumuz vardır. Başkanlarıyla da iyi diyalogumuz vardır. Bizim hassasiyetimiz ülkemizin geçmiş olduğu bu zor süreçte bu milli birlik ve beraberlik duruşuna zarar verdiğini düşündüğümüz birkaç kendini bilmezedir. Bizim söylediğimizi bunun dışına taşıyıp Rizespor'u ve şahsımı bu kurumlarla hizipleşen, bu kurumlara karşı olan, taraftara karşı olan, göstermeye çalışanların hepsi de büyük yanlış ve ayrıştırma içerisinde olanlardır, bunu bilesiniz. Biz Rizeliyiz arkadaşlar. Rizeli dedim mi ülkenin birliğini, ülkenin menfaatini, birliği, beraberliği isteyen insan olur. Böylesine bir durumda çıkıp da ayrıştırıcı, bölücü, kin, nefret kusan söylemler oldu mu biz de Rizeli olarak elbette sesimiz çıkar. Ben tribünde arkadaşlara bazen bir şey derim. Rizeli olmak var. Rizeli olmak var. Bizim Rizeliliğimizde bazı şeyler vardır. Elbette ki biz saygımızı, sevgimizi, yerimizi biliriz. Ama kendini bilmez üç beş kişiye de papuç bırakmayız. Bunu kurumlarla, bunu taraftarla, bunu sokakta özdeşleştirenler bilin ki bölücülük yapıyordur, ayrımcılığı yapan ta kendileridir. Biz asla bu kurumlarla bir derdimiz yoktur. Bunu yapanlar iyi irdelenmelidir, iyi irdelenmeli. Bizim sözümüz ülkeye zarar verenlere, ayrıştıranlara, bölücülük yapanlara, ülkenin huzuruna zarar verenleredir. Yoksa bizim en başta yola çıktığımızda sloganımız neydi? Bir olmak, beraber olmak. Biz bir oldukça, beraber oldukça, birbirine kenetlendikçe, birbirini her kesimden, ne olursa olsun, kim olursa olsun, saçı, rengi, dili, bilmem ne, ne olursa olsun, sevdikçe güçlü oluruz. Bizi böyle bir şeyle özdeşleştirilmeleri önce kanıma dokunur, şiddetle de bunu kınarım. Şiddetle kınarım. Bizim asla, asla ve kimseyle böyle bir kavgamız yoktur. Ama üç beş kendini bilmeze de, üç beş ayrımcılık yapmak isteyene, ülkenin huzurunu kaçırmak isteyene de söyleyecek sözümüz de her zaman olur. Arkadaşlar bizim bir duruşumuz vardır. Bizim bir tarafımız vardır. Bizim tarafımız ne? Türkiye. Bizim tarafımız ne? Birlik, beraberlik. Bizim tarafımız ne? Huzur. Bizim tarafımız ne? Türkiye'nin, bu ülkenin Menfaati, iyiliği, birliği, güçlüğü, dirliği. Bu ülkenin içerisinde altı değil on altı tane de çıkar böyle ülkenin birliğini, dirliğini istemeyecek olan adam. Bizler bu ülkenin, bu Türkiye'nin tarafıyız. Biz Türkiye'yiz. Biz bu ülkenin bir beraber güçlü olmasını isteyen tarafız. Bizim karşımızda hiç taraf olmasa zaten bu mücadeleler, bu olaylar neden gerçekleşiyor arkadaşlar İlyas? Bizim tek tarafımız var, Türkiye. Tek tarafımız var, birlik, beraberlik, ülkenin menfaati. Bunun karşısında geçmişte olmadı mı kimse? Oldu. Gelecekte de olmayacak mıdır? Olacaktır. Bizim karşımızda bu söylemlerimizin karşısında birileri bir şey söylüyor diye biz yanlış söylüyoruz hissine kapılmayız. Biz istişarelerimizi yaparız. Biz e, Allah inancımız gereği, vatan inancımız gereği, vatan sevgimiz gereği, millet sevgimiz gereği doğrularımızı koyarız ortaya. Bu bunun dışında başka bir şeyden dolayı değildir. Türkiye sevdasından dolayıdır bu. Bunun karşısında on altı da olabilir, iki yüz elli altı da olabilir, hiç fark etmez. Güzel bir huzur ve uyum var. Bülent Hocamız işinin başında. Biz bir şey demiştik. E, işin başında konuştuğumuzda sonunda konuştuğumuz birbirini tutmalı. Şimdi ben kendim inşaat mühendisiyim, öyle matematikçiyim yani. Böyle bir yola başladım mı böyle çok zikzaklarsan hedefe gidemezsin. Yani gideceğin hedefi doğru belirlemek lazım. Biz Bülent Hoca ile ilk gün şu odada konuştuk. İlk gün ben bir şey demiştik. Biz başarı istiyoruz. Biz samimiyet istiyoruz. Sen ne istiyorsun? Nasıl yapabilirsin? Sorduğumuzda arkadaşlarımızdan bazıları beraberdik. Aile olmamız lazım dedi. Dedim bizim zaten senden istediğimiz bu. Biz önce takım içinde aile olacağız. Sonra sokakta ve Rize'de biz zaten aileyiz. Bizim görüşü, duruşu, saçı, sakalı ne olursa olsun Rize başından dibine birbirine çok bağlı, çok samimi bir ailedir dedim. Rize farklı bir memleket. Şöyle anlatayım. Önce geçmişe saygımızı gösterelim ki geleceğe de iyi şeyler olsun. Hasan Kemal abi de, Hasan abi de, Tahir abi de bu takıma, bu kulübe gerçekten güzel hizmetler etti. Hepsi ayrı ayrı fedakarlıklar etti. Hepsi hayatından, rahatından, ekonomisinden, işinden, ailesinden fedakarlıklar etti. Şimdi masanın o tarafında olmak da bu tarafında olmak farklı şeyler. Tahir abi de çok fedakarlıklar etti. Hizmetler etti. Bazen hayat insana iki ile ikiyi toplayıp dördü verdirtmeyebiliyor.
Onun için kimseyi suçlamamak lazım. Bulunulan koşullar, yaşanılan şartlar, karşılaşılan tepkiler, bir de olayı onun sürecinden, onun yaşadıklarından değerlendirirsek o açıdan bakmak lazım ve onlara yaptıkları güzel işlerden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ben yine. Hepsi bizim abilerimizdir, büyüklerimizdir. Buraya, bu camiaya, Rize'ye hizmetleri olmuştur. Hepsinden Allah razı olsun. Bir eksiklik varsa burada eksikliğin aranacağı, yanlış varsa yanlış aranacağı tek kişi benim şu an arkadaşlar. Bu e, taraftarla, takımla, şehirle, sokakla bütünleşmek elbette ki daha fazla olmalı. Nihayetinde biz Rizeliyiz arkadaş. Biz bir e, Ankara değiliz, Eskişehir değiliz, Antalya değiliz. Biz Rize'de hiç tanımadığımızın da cenazesine gideriz, düğününe geliriz. Hiç tanımadığımız birinin hastası olsa Rizeli koşar, elini uzatır. Rizeli Rizeli'nin illaki bir yerden bir şeysidir, akrabasıdır, şusunun oğludur, hısımıdır, bir şeysidir. Rize farklı bir yer. Dediğin çok doğru. Biz daha fazla iç içe olup, daha fazla sokakta olup, daha fazla istişare etmeye elbette ihtiyacımız var. Bu her şeyden önce insani görevimiz. Bunları artıracağız. Şimdi hep anlatıyoruz ya, bir tarzı olur insanların, bir tavrı olur. Bizim inancımızda şunu söyler hep. Bir elin verdiğini diğer el duymasın. Ha şu dönülebilir. Bazen bazı şeyler teşvik maksatlı edilebilir ama Rizespor'un öyle bir reklama, Rizeli'nin öyle bir reklama ihtiyacı yok. Bizim ettiğimizi, Rizespor'un ettiğini, buradaki arkadaşların ettiğini e, Allah biliyor. Bu tip şeyler de Allah rızası için ve vicdan için yapılmalı. Bunu şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Yani biz böyle bir yarışa girsek o çok çok büyükleri belki yüzü kızarırdı ama biz onun peşinde değiliz arkadaşlar. Rize senin gibidir. Rize Rizeli gibidir. Yapması gerekeni yaptı Rizespor. Rizespor Rizelidir, Rizeli gibidir. Yapması gerekeni fazlasıyla yaptı ve yapıyor. Emin olun o yarışa girirse ekonomik olarak da e, bunları desek yine reklam olacak ama bunları demeye gerek yok arkadaşlar. Bunlar vicdani işlerdir. Bunlar Allah'la aramızda olan, vicdanımızla aramızda olan işlerdir. E, bu konuda emin olun öndesiniz. Emin olun öndesiniz. Eyvallah.